Bursa Mustafa Kemal Paşa'da Kestelek köyündeyiz. Kestelek köyünde Mehmet amcam ve Osman amcamla beraberiz.
Osman.
Mehmet amcamın hikayesi, Osman amcamın hikayesini dinleyeceğiz. Yıllarca bu köyde yaşamışlar, bu köyde üretim yapmışlar. Bu köyde de ölüp gideceğiz diyorlar. Osman amcam ben satılığım dedi.
Evet.
Nasıl satılıksın amcam?
Nasıl? Eşim vefat etti.
He.
4 sene oldu.
He.
Bir iyi nasip denk gelirse evleneceğim yani.
Ha, kısmet arıyorsun.
Evet. Ne kadar arıyorum.
Osman amcam kısmet arıyor. Buradan seslenelim. Buradan ilgilenen arkadaşlara söyleyelim.
Evet. Evet.
Nasıl? Kriterlerin ne?
Kriterlerim namuslu olsun. Gerisi başka önemli değil.
Namuslu.
Evet.
Peki paran var mı? Maaşın var mı? Evin var mı? Gelecek hatuna ne sunacaksın sen?
Var, maaşım da var. Evim de var. Her şeyim var.
Rahat edecek mi?
Evet.
İki tane, bir Kemalpaşa'da bir burada.
Kemalpaşa'da var. Burada var iki katlı.
Oo, iki tane evi var.
Tabii.
Çocukların?
Çocuklarımın evleri aldım.
Ayrı.
Çocuklarıma ayrı ev aldım.
Çocukların sonra gelecek hatuna karşı çıkmasın.
Yok. Kimse karşı çıkamaz.
Ha? Niye yalnızlık zor mu geliyor da evlenmek istiyorsun?
Tabii. Tabii zaten. Bir eve girmeye istemiyor insan canım. Ne yani yalnızlık Allah'a mahsus.
Yemeğini falan kim yapıyor?
Yemeğimi gelinim yapıyor.
Gelinin yapıyor.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Şimdi kaç yaş istiyorsun?
60'ın üzerinde olacak.
60'ın üzerinde istiyorsun.
Evet. Evet.
Satılığım diye onu mu diyorsun yani?
Evet.
Hatun arıyorum ben diyorsun yani.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Mehmet amca sen de satılık mısın?
Yok be kardeşim, benim başımda var bir tane. <laughs> O yetiyor bana, başka istemiyorum.
İstemiyor mu?
<laughs> Yok yok.
Memnun musun hatundan?
Vallahi mecbur memnunuz. O bana bağırıyor, ben buna bağırıyorum, gidiyor işte öyle.
Kaç tane çocuk var?
Üç.
3 tane çocuk var.
İki kız bir oğlan.
Sen teyzeme 2000 lira milattan önce para vermişsin ha?
<laughs> Ya, ya şimdi şöyle bak.
He.
Eskiden başlık parası alıyorlarmış. 71'de oluyor bu.
He.
71'de Yeni Balcı Köyü var şurada. Oradan evlendik. O zaman kaynatam 2000 lira para almış. Biz de o 2000 liraya verdik.
Başlık parası.
Ben vermedim, babam verdi.
Babam verdi.
<laughs> Babam verdi.
He.
<laughs> Neyse aldık. Şimdi acık bana kızdı ama ben söylüyorum ona. Ulan senin gibisine 2000 lira vereceğine 4000 lira vereyim de Fatma'ya alırsın diyorum, bana kızıyor.
Fatma kim Fatma?
<laughs> Fatma da oradan biriydi.
Sevdiğin miydi?
<laughs> Yok be ya işte öyle söylüyorum yani.
He. Fatma.
<laughs>
Yani sana 2000 lira vereceğime 4000 lira verip Fatma'yı alaydın.
Öyle diyorum yani.
Hatun kızmıyor mu sana?
Ya acık kızıyor da alıştı kalan da ha ha diyor ya bana. Deli kaydına koyuyor beni yani.
He.
<laughs> Şimdi bağırıyor bana ava gidiyoruz diye Osman'la.
Hı.
O zaman hayvan da var.
Diyorum geldi mi bağırıyor, bu kadar hayvan bakıyorum da işte benim başıma bırakıyorum da ben de şimdi onun duyacağı gibi şöyle ileri gidiyor. Ulan Mehmet ne saf adamsın ya. Bunun gibisine 2000 lira verdi, 4000 lira verdi Fatma verdi, hiç bağırmazdı diyorum. Sen gör ondan sonra bağırışı. <laughs>
Daha döküyoruz ya 51.
İşte öyle böyle gidiyoruz yani.
51 geçeli kaç sene olmuş şuradan.
Kaç çocuk var? 3 çocuk var.
3.
Onlar da köyde mi yaşıyor, şeyde mi, şehirde mi?
Yok. İkisi Bursa'da.
Hı hı.
Biri burada Kemalpaşa'da. Üçü de evli.
Kemalpaşa'da. Hı.
Birinin bir kızı var Kütahya'da öğretmen. Türk Edebiyat Dili öğretmeni. Birinin işte çocuğu asker. Şeyde, şimdi ne o, Samsun'da oradan şeye gidecek. Suriye'ye gidecekmiş yani. Bir tanesi de Gebze'de çevre mühendisi olacak.
O bulur ya. Ben deyim ya.
Bu da orada okuyor.
Yattım kalktım geri verdim.
Hadi bakalım.
He.
Peki sen kaç lira verdin başlık parası rahmetliye?
Boş ver, karıştırma yavrum orasını.
Ama demin sanki 8.000 lira
Evet dedim ama
Gözlerim değişmiş.
dedin sanki.
evet, evet
O günden
Sen mi
boş ver.
bugüne.
verdin, babam mı verdi?
Değişmiş değişmiş.
Babam verdi canım, ben ne vereceğim, babam verdi.
Rahmetliden memnun muydun?
Tabii memnundum.
Memnun muydun?
Memnundum tabii.
Hasta mıydı?
Hasta değildi. Hiçbir hastalığı yoktu.
Nasıl değişmez ya?
Buradan işte iki sefer boğazına ekmek durdu.
Tek katarak var göstermiyor.
He.
Nasıl değişmez?
Onun için hastaneye götürdük, ölüsünü getirdik.
He, boğazı tıkandı.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Beni çok severdi. Nerede görüşüyorsun amuca amuca diyen hiç şaşmaz orada.
Siz akraba mısınız?
Akrabayız.
Akraba.
Akrabasınız.
Akrabayız. O da o da. Hepimiz akrabayız.
Hı.
Hepiniz akrabasınız.
Hı, akraba.
72'de
Bu hayatta ne gördün? En çok bu hayattan ne beklediniz?
71'lerde karıcı bir okula gittik.
Ne memnuniyetiniz var veya memnunsuzluğunuz var?
Biraz kaldık işte orada.
Ne olsun isterdiniz?
Memnunsuz olmadık. Ne bileyim ne isterim.
Ne olsun isterdin Osman amca?
Ne bileyim ne isteyeyim.
Asker ocağına. Bizim arkadaşlar beni bekleyip duruyorlar.
Eşimden sağ dursaydı başka bir şey istemezdim.
Eşin.
Bir baktım işlerinde orada.
Tabii.
Eşin yanında.
Asker
Şey,
Sen
hoca gibi aynı.
valla bizim ömrümüz
Mehmet amca.
Sen dedim ne arıyorsun burada? Yani bak
çalışmaktan geçti.
Ha.
orayı bırak, orada boşluk.
24 sene ben madende yer altında çalıştım. Bunlar hepimiz yani.
Ha.
Usta Birliği'nde bizden bir yaş büyüktü.
Oradan emekli olduk. Hayvancılığa başladık, çalışmak. Çiftçiliğe başladık, çalışmak.
Tanımış ama sır veremiyor.
Kalan iş bitti.
İşleremiyor bize Yani siz oradan
Çekildik kenara şimdi. Ekmiyoruz, dikmiyoruz. Hiç bıraktık.
Tamam da
nereden
Evet.
nasıl bir hayat hayal ederdin? Nasıl bir hayat yaşamak
unutmuyor insan. Konuşuyor.
Valla biz zahmet çektik
isterdin?
İçerim içerim.
de çocuklar çekmesin diye bir hayal ettik işte.
Güzel bir şey.
Onları bir şeyler yaptık.
Unutmamak.
Onlar yaşıyorlar.
Sen sadece kendini çocuklara adadın.
Öyle yaptık. Hepsine bir ev aldım. Bursa'dan 2 tane aldık. Bir tane de buradan aldık. İşte onlara bir ev alamadı.
Abi işlerken ben geçen anlamıyorum.
İşte onlar da bizi geliyorlar, bakacaklar bakalım.
Kurcalayayım derken tamamını silmişim.
Bakarlarsa, bakmazlarsa <laughs> bilmiyorum artık.
Bakarlar bakarlar. Senin hatun kaç sene oldu öleli?
Bilmiyorum artık.
4 sene oldu.
4 sene oldu.
Evet.
E artık canıma tak etti diyorsun.
Evet. Evet.
Ben hatun istiyorum.
Evet.
Çoluk çocuk laf etmiyor mu?
Yok.
Evlenme diyorlar.
Evlen diyorlar. Eşim zaten tembih etmiş gelininden kızıma.
Ha. Ha.
Ben ölürsem babanızı bana verin demiş.
50'de 24'e.
Aa, evleneceksin yani sen de.
Evet. Bulursak evleneceğiz, hayırlı bir nasip.
Resmi nikah kıyacaksın değil mi?
Tabii canım.
İyi hadi bakalım.
Getirmeden mi?
Bu reklamdan sonra sen bir şey bulursun Osman ya. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Bak inşallah diyor.
Öyle ya.
Kemalpaşa dayımın var, dayım
Şimdi Bir kayıp oluyor, Müge Anlı'ya gidiyor, 24 saatte bulunuyor. Seninki de böyle bir reklam olduktan sonra haydi haydi olur bu iş. <laughs>
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ama dikkat et dolandırılmayasın ha.
Öyle çok.
Bak Bolu'da bir amcayla sohbet ettim.
Öyle çok.
Gitmiş Van'dan hatun almış.
Evet. Evet.
Bir sürü altın takmış, bir sürü para vermiş. 15 gün amcanın yanında kalmış.
Evet.
Ondan sonra tüymüş.
Tabii. Tabii.
Sonra dolandırılmayasın.
Biz öylesini istemiyoruz işte.
Ya,
Biz hayırlı bir şey denk gelirse olacak.
Köyünüzde dul hatun falan yok mu?
Var ama herkesin maaşı var. İstemiyorlar yani.
İstemiyor hatunlar değil mi artık?
Tabii tabii tabii.
Hatunlar da akıllı.
Eskiden olsa Tayyip dünya kadar para veriyor. Nereye gelecek gelirler mi?
He, şimdi
Tabii.
ah evet.
gelmiyorlar.
Ben
Maaşın ne kadar?
Maaşım 22 bin lira.
Şeyden mi alıyorsun?
Madenden yeraltı emeklisiyim.
Madencilikten, yeraltı.
Evet.
evet.
Mehmet amca senin?
Benim düşük 17 bin lira falan.
Sen yüksek alıyorsun.
Sonra ayrıldık onlardan. Bizden çok önce ayrıldık.
Evvel ayrı. Yok.
Maaşları ne yapıyorsunuz?
Maaşları yiyoruz. Ne yapacağız maaşlar?
Ha?
Yiyoruz, ne yapacağız?
Sen de yiyorsun.
Ya işte yiyoruz yani.
Yiyorsun.
<laughs> Tabii. Ya 17 bin lira aylık alıyorum ben. Oraya buraya çoluğa çocuğa derken bize de kalıyor. Onlar da yetiyor işte.
İstanbul'daki emekliler geçinemiyor.
Onlar geçinemez. Bak şimdi. Biz burada her şeyi kendimiz yapıyoruz. Ekmeğin ununu kendimiz yapıyoruz.
Tabii.
Odunu kendimiz getiriyoruz. Suyu kendimizden. Mesela şimdi. Nasıl anlatayım sana? Biber, domates, bütün kışlık yazlık zarzavatımız kendimizden.
Hı hı.
Tabii biz bunlara para vermiyoruz. İstanbul kapıdan çıktı mı para ödüyor. Eve girdi mi para ödüyor.
Evet.
Öyle değil mi şimdi? Doğru söylüyorsun.
Evet.
Şimdi mesela şimdi benim büyük bahçe var. Fasulyemi kendim yapıyorum. Domatesimi, biberimi, her şeyimi kendim yapıyorum. Odunu ona göre şeyden veriyorlar. Şimdi bir kışlık odun 2500 liraya vatandaş burada satın alıyor, kapısına geliyor. İstanbul'u bir ayda 2500 lira doğalgaz yakıyor.
Evet.
Yani nasıl geçinsin?
Geçinemez.
Mümkünat yok.
Mümkünatı yok.
Öyle ama biz köyde bunları şey diyoruz yani kendimize.
Sen daha çok alıyorsun. 22 bin lirayı sen ne yapıyorsun?
Evet. Ne yapayım? Yiyorum, ne yapayım?
Çoluğu çocuğa veriyor mu?
Çoluk çocuğu yok, vermiyorum.
Vermiyorum. Biriktiriyor musun?
Vermiyorum. <laughs> Yok, biriktirmiyorum ben. Yiyorum.
Nasıl? Tek başına yiyorsun 22 bin.
Yiyorum. Evet.
Köy yerinde yetme.
Evet. Evet.
Fazla sana ya.
Evet. Geziyoruz.
Geziyorsun.
Tabii. Bundan sonra eşim de olsa gezeceğiz.
Ya
Başka işimiz yok.
şimdi traktörler var bütün.
Sevgili hatunlar, Osman amcanın 22 bin lira maaşı var. Evi var. Araban var mı?
Var.
Var.
Arabası var.
Traktör, her şey var.
Traktörü var. Tarlası var. Tapanı var. Bakın. Bu yaştan sonra sadece gezeceğiz diyor hatun aldıktan sonra. Ona göre diyor.
Beni karıştırma. <laughs>
Seni karıştırmıyorum. Senin hatun seni öldürür.
Beni karıştırma. Beni Fatma bitti yok kalan.
Ama Fatma ne oldu Fatma? <laughs>
<laughs> Şimdi yok.
Osman amca bu ha.
<laughs> Yani Vallahi işte böyle. Şimdi ya bir mazot çok pahalı. Bir traktörler var bizim. Bir tarlaya gitmek için biraz mazot alıyoruz.
Para bitiyor.
En az 2000 liralık mazot koyuyor. 2 gün çalışsam 2 gün çalışmam diyor. Bir günde bitiriyor. Tamam, ne yapayım bir daha? Ekmiyorum şimdi.
Ağzınıza sağlık ya.
Sağ ol.
Çok keyiflisiniz. Çok
Sağ ol, sağ
Allah bilmem.
güzelsiniz.
ol, sağ ol.
Allah sağlıklı ömür versin size.
Amin, amin.